Duygularımızın kapı ve pencerelerini kilitliyoruz. Ruhumuzun kapı ve pencerelerini ardına kadar açmak şartıyla. Oruç böyle bir şey. Cahit Zarifoğlu okyanusu ilk gördüğünde şöyle bir bakıyor ve diyor ki bugüne kadar kılınmış olan namazların hepsi yeniden kılınacak diye. İşte bu derya denizde, bu dağlarda, bu tabiatta Allah'ın gücünü, kudretini görmek. İşte tefekkür bu. Bizim Fatih nerede? Tabii. Uyu uyu. Sonra oruç tuttum. Uykuya oruç tutturuyor.
Ama akşam ilk oturan o olur.
Oo, ezan okunur okunmaz. Hemen oturur sofraya. Hemen.
Dalaman'ın mekanı
Aa, efsane. Oo, çok güzel be.
inanılmaz.
Hakikaten çok güzel. Oo. Cennet ya. İyisin.
Gözümüz yollarda sizi bekliyoruz. Hoş geldin ya.
Eyvallah.
Nerelerde kaldın?
Hoş bulduk, sağ olasın. Vallahi bizim Kaan'ı yavaş geliyor. Öyle bakmayın öyle şekilli şekilli durduğuna.
Bekliyoruz burada ya.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Eyvallah. Var ya reis ya, bura çok güzel ya. Hakikaten çok güzel. Bunun şeyini okumuştum ben. Burası şeyindi galiba. O Mısırlarındı.
Aynen. Hidivli Abbas Paşa.
Hidivlerin. Aynen öyle. Ha, Hidiv Abbas Paşa'nın.
Aynen, aynen.
O bir firmaya şey veriyor, ihale veriyor. Diyor ki işte ben buraya bir av köşkü istiyorum.
Aynen öyle.
İskenderiye'ye de bir tane tren garı istiyorum.
Gar istiyor. Aynen, tren garı.
Projeler karışıyor.
Karışıyor. Oraya av köşkü.
Garı, aynen garı buraya yapıyorlar. Av köşkünü Mısır'a, İskenderiye'ye yapıyorlar.
Aynen, aynen.
Burası Türkiye'de tren gelmeyen tek gar burası.
Tren gelmeyen tek gar. Aynen öyle.
Çok güzel ya. Vallahi peki nereye kuruluyoruz? Kafada ne var?
Abi buraya karavanımızı çekelim.
Ha.
Masamızı, sandalyemizi buraya ayarlayalım. Işıklarımızı, sistemimizi şey yapalım.
Tamam. Olur. Çok güzel yer ya.
Arkadaşlar da gelir hep birlikte iftarda.
Şöyle buraya alalım onu. Böyle arabayla buraya gireyim. Hem ışıkları falan şöyle ağaca falan asarız. Daha güzel olur. Millet de böyle toplanırız buraya.
Aynen.
Dur arabayı ben bir çekeyim, planlama yapalım. O esnada da bizim Fatih de bir uyansın. Fatih uyan uyan hadi. Eyvah eyvah. Gören de iş yapıyor zannediyor.
Tamamdır abi. Saat kaç?
Saat 5.
5. Yani kaç? 2,5 saatimiz falan var.
Aynen.
O zaman şöyle yapalım. 2,5 saatte. Bir yandan bizim arkadaşlar burada karavanı kursunlar.
Tamam.
Masaları falan onları organize etsinler. Buranın ışıklarını gersinler güzelce. Biz de o esnada gidelim şehre. Hem biraz bir şeyler alalım.
Alışverişimizi yapalım.
Aynen öyle. Ondan sonra bir iki noktaya uğrayalım. Hem bir selam verelim. Hem burada ihtiyaç sahibi aileler vardır. Onlara bir uğrayalım. Onlara Ramazan hediyelerini götürelim. Yemeğin olduğu yere geçelim.
Salataları hazırlayalım.
Aynen öyle. Gidelim orada biraz çalışalım. En azından akşamleyin gençlere deriz. Lan kendi ellerimizle yemek hazırladık size diye. Öyle bir ortam yapalım. Hem de Fatih'te, dur bakalım Fatih'te uyanır herhalde. Çay var. Tamam. Çok sağ ol. Geri hazırlıyor. Ben sizde çok fazla vakit kaybetmeyeyim.
Biz halledelim.
Şimdi bundan ikişer ikişer şeyini yapalım. Tamam mı? Belirlediğimiz o ailelere. Ben o esnada gideyim pazardan malzeme alayım. Peyniri de. Ya beni biraz burada bırakın. Siz devam edin alışverişe, ben geleceğim ya. Of. Tamam, bana bir kilo bundan ver. Aynen kokuyor bu, değil mi? Benden. Ben hazırlayacağım salatayı.
Teşekkür ederim.
Allah senden razı olsun. Terayı kullanıyor. Yapmaya gerek yok. Değilim yani.
İyi Parti'de.
Hı? Söylemiştim bugün salata benden diye. Farklı bir salata çıktı. İnşallah kimseye bir şey olmaz.
Arkadaşlar, İstanbul'dan bir grup arkadaş dedik ki bu sene Ramazan'da evde oturmayalım. İstanbul'da öyle rahat rahat iftar yapmak nere? Biz düşelim yollara. Böyle il il gezelim, genç arkadaşlarla iftar sofrasında buluşalım. Biz Müslümanız. Müslüman bir coğrafyada dünyaya geldik. Ve bizim ilk emrimiz oku. İkra ayeti var. Ama o okumak bizim bildiğimiz harf veya kelime okumak değil o. Çünkü o dönemde ilk ayet geldiği zaman peygamber diyor ki ikra kelimesine ben ümmiyim diyor. Ümmi bize dediler ki okuma yazma bilmeyene ümmi denir. Ümminin karşılığı o değildi. Ümmi anadan doğduğu gibi demek. Saf ve temiz. Ümmi. Çünkü peygamber 40 yaşında peygamber olduğu zaman 25 yaşında Mekke'nin en büyük ticaret kervanının CEO'suydu. Yani onun okuma yazma bilmemesi imkansız. Ama ikra oku deyince Allah ona dedi ki ben senin karşında anamdan doğduğum gibiyim, ne okuyacağım dedi. Onun üzerine Bismi Rabbikellezi halak dedi Allah. Yani yaradan Rabbin adıyla oku. Peki Allah'ın var 99 ismi. Hangi biriyle okuyacağız? Diyor ki benim ismimle oku. Allah bize diyor ki bir şey gördüğünüz zaman benim 99 ismimle o olayı okuyun. Farklı farklı açılardan bakın diye. Okumak bizde 3 okuma vardır. 1, kitabı mukaddesi okumak. 2, kainatı okumak. 3, kendimizi okumak. Biz bu üçünü okumak zorundayız dostlar. Hepiniz benim kardeşim yaşındasınız. Bir filozof diyor ki 70 yaşında bir filozof gence diyor ki hey delikanlı diyor, sen 70'in ne olduğunu bilmiyorsun ama ben 20'nin ne olduğunu biliyorum. Yani siz 40'ın ne olduğunu birçoğunuz bilmiyorsunuz ama ben 20'nin ne olduğunu biliyorum. Ramazan ayının en büyük özelliği tefekkür ayıdır. Biz okuyacağız. Her şeyi okuyacağız. Tabiatı okuyacağız. Özellikle dünden beri yollardayız ve işte Aydın'dan çıktık yola. Bu tarafa geldikçe çok samimi olarak söylüyorum. 56 ülke gezmiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bu bölgeye geldiğim zaman aklım yerinden çıkıyor. Bu kadar güzellik, muhteşem. Şurada deniz var. Kim getirdi o denizi? Baban mı bıraktı miras? Veyahut da deden eline kazma kürek aldı da bir yeri kazdı da su mu doldurdu oraya? Yok. O denizi senin ayağının dibine getiren bir Allah var. Ve özellikle Ramazan ayında tefekkür etmek. Etrafa bir bak. Şu koca koca dağlara.
Eğer etrafında o güzelliklere bakıp da orada o yaradanı göremiyorsan, o ilahi gücü göremiyorsan o zaman bakışında bir problem var. Hazreti Mevlana diyor ki mevzu bakmaktır diyor. Eğer bakmasını bilirsen parmakların ucunda galaksileri görürsün. İşte biz bakmak için yollara çıktık. Allah'ın bu özellikle Anadolu coğrafyasında böyle motif motif işlediği güzellikler var. Onları yerinde görmek için biz yollara düştük ve tefekkür ediyoruz. Sabah ayrı bir manzara görüyoruz, akşamına ayrı bir manzara. Ya sadece şu içerisinde bulunduğumuz Tigem arazisine baktığın zaman ya bilmiyorum ama herhalde bir 15 sene sadece burası için şükretmek lazım. Bu kadar güzellik. Şu manzara, şu hava, şu havanın güzelliği. Onun için Allah bize birçok nimet verdi. Ve verdiği nimette de diyor ki bize aradan diyor tefekkür et, beni bir düşün. Kendini de bir düşün. Mesela bugün burada da gördüm. Sokaklarda birçok kişi oruç dairesinin içerisine girememiş. Ben onlara üzülüyorum. Çok net olarak söylüyorum, üzülüyorum onlara. Çünkü oruçlu olmak, oruç dairesinin içerisine girebilmek Allah'ın bir nasibi. Bazen Allah nasip etmiyor insanlara. Türlü türlü bahaneler üretiyor insanlar. Hastayım diyor, sabah işte okula gideceğim, işim var diyor. Efendime söyleyeyim işte tutamıyorum ben. Tutunca işte tansiyonum çıkıyor. O oluyor, bu oluyor diye diye kendilerine aslında mazeret üretiyorlar. Aslında asıl mevzu oruç nasip olmamış ona. O dairenin içerisine girememiş. Şu telaşeye bir bak. Bugün öğlenden beri yollardayız. Aman öğlen kaçmasın bir yere girelim. Dilimiz dışarıda, susadık da hafiften başımız da dönüyor. Ondan sonra geliyorsun sokaklarda arkadaşlarla beraber birkaç kapıya uğradık. Ramazan aynı zamanda yardımlaşmaktır. O yardımlaşma duygusunu biraz canlandıralım. Fırına gittik, işte pide için fırına gidiyoruz. Haricinde iftar sofrası hazırlıyoruz. Şimdi burada oturuyoruz. Bunların hepsi bir heyecan. Avrupa'nın her tarafını gezdim. Kışın soğuğunda, o kara kışın soğuğunda Aralık ayının son haftası geldiği zaman Avrupa'daki 11 ay, hatta 11,5 ay Tanrı'yla, kiliseyle, öteyle, beriyle işi olmayan adam bir bakıyorsun Noel moduna girdiği zaman kışın kar yağarken evinin etrafını ışıklarla süslüyor, camlarını süslüyor, gidiyor işte ağaç alıyor, çocuğunun odasını süslüyor. Ondan sonra hediyeler. Niye? Çünkü diyor ki adam yani yıl 12 ayda en azından o bir hafta o kendi inancı doğrultusunda o atmosferi yaşıyor. Aynı şekilde Ramazan da öyle. Mesela geçen sene teravihte kılamadık, iftar sofralarında da buluşamadık ama orucu bırakmadık. Çünkü niye? Ne kadar gelecek ömrümüzde bilmiyoruz. Kaç tane daha Ramazan'la karşılaşacağız onu da bilmiyoruz. Şu kurulan sofra, ben çok iftar sofralarında oturdum. Dünyanın bir ucunda da iftar sofrası kurduk. Şunu söyleyeyim, şu iftar sofralarından aç kalkan hayatımda hiç kimseyi görmedim. Onun için hani tefekkür etmek, oturup düşünmek, her baktığın yerde o ilahi gücü görmek. Ramazan aslında bir muhasebe ayıdır. Yani muhasebeye tutar insan kendini. Gelen arkadaşların hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Dediğimiz gibi biz bu sofrada bir arada olmak ve burada birkaç saat de olsa birlikte vakit geçirmek bizim için son derece kıymetliydi. Ayağınıza, yüreğinize sağlık olsun. Buyurun 1, 2, 3.